Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait on üç Ağustos iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, kişisel durumunuzla ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. Önceliklerinizi belirleme konusunda daha belirgin adımlar atmak isteyeceksiniz. Sınırlar ne kadar karmaşık olsa da dengeleme şansınız var. Amaçlarınıza uygun hareket etmeniz, sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Hayatındaki kararların tamamını kendin alman gereken bir gündesin. Bu durumu farkına varmanın en büyük nedeni çevrende hayatını yakından ilgilendiren, fakat nedenlerini senin belirlemediğin durumlar olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, sınırlarını keskin bir şekilde çizmen olacaktır. Bu sayede sen de fark edeceksin ki ilerleyen süreçlerde kafan fazlasıyla rahatlayacak. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek pürüzlerle karşılaşabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Çalışmalarınızı kısa zaman içerisinde tamamlamanız gerekmekte. Hata yapmamanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda daha aktif olmalısınız. Belirsizlikler canınızı sıksa da üstesinden gelme şansınız var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, değişimle ilgili konularda canınızı sıkabilecek bazı sorunlar yaşanabilir. Tam olarak istediklerinize ulaşmakta zorluk yaşayabilirsiniz. Kendiniz için doğru olana yönelmeye çalışın. Kontrol sizde olduğu takdirde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimalini de gözden kaçırmayın. Her ne kadar izinli ve kendine ayırman gereken bir günde olsan da bir takım sorumluluklar omuzlarına yüklenebilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, dişini sıkman ve çevrendekilere iyi bir imaj bırakabilmen adına üstüne yüklenen işleri tamamlaman olacaktır. Bu sayede ilerleyen süreçlerde içerisinde bulunduğun çevreler tarafından takdir edilebilir ve ödüllendirilebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlar yaşanabilir. Huzuru ve mutluluğu elinizde bulundurmanız gerekmekte. İlişkinize yönelik adımlar atmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha sabırlı olmaya çalışın. Hızlı hareket etmek sizi zorlayabilir. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye çalışın. Bugün, maddi amaçlarınıza uygun hareket etmeye çalışın. Dengeleri lehinize çevirmek için biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Hata yapmamaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, değişim konularında harekete geçmekte bir hayli isteklisiniz. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Sınırları zorlamaktan kaçınmanız gerekiyor. Kendi kendinizi zorladığınız sürece her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmayın. Geçmişte yaptığın finansal yatırımların sonuçları bir miktar canını sıkabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, hemen moralini bozmaman yönünde olacaktır.
Her ne kadar yaşanılan başarısızlıklar ister istemez seni etkilese de bunu en aza indirgeyebilmek adına sevdiğin insanlarla vakit geçirmen doğru seçenek olabilir. Öte yandan akşam saatlerinde geçmişten gelen bir dostunla karşılaşabileceğin anlar elde edebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızı ilgilendiren konularda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Enerjinizi daha dengeli kullanmanız gerekiyor. Daha huzurlu ve mutlu hissedeceksiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalamaktan kaçınmayacaksınız. İstediklerinize ulaşma şansınız oldukça fazla. Her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali var. Bugün, maddi anlamda sizi zorlayabilecek bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Fırsatları lehinize çevirmek için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, harekete geçme noktasında oldukça iyimser davranacaksınız. Enerjinizi doğru yönetmeyi başarabilirseniz, her şey daha iyiye gidebilir. Olumsuzlukları gözünüzde büyütmediğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceği de unutmayın. Kontrolü elinizde bulundurmanız gerekiyor. Daha sabırlı olmaya çalışın. Sonunda uzun süredir elde etmek istediğin boş vakte sahip olacağın bir gündesin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, bir süredir aklını kurcalayan değişim fikirleri adına adımlar atman olacaktır. Özellikle yaşadığın yerde yapacağın değişimler emin ol enerjinin yenilenmesine büyük oranda yardımcı olacak. Öte yandan hayatındaki ufak detaylara çok da takılmamanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atabilirsiniz. Her türlü sorunu geride bırakma şansınız da var. Hata yapmadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini unutmayın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye çalışın. Kontrollü olduğunuz takdirde pek fazla sorun yaşanmayacak. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili konularda hata yapmamaya çalışın. Harcamalarınızı kontrol altına almalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam etmelisiniz. Enerjinizi doğru anlamda kullanmayı başarabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceği unutmayın. Sınırlar karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Fazlasıyla sosyal olacağın bir günle karşı karşıyasın. Özellikle son zamanlarda elde ettiğin yeni arkadaşlıklar ile ortak olarak planlayacağınız organizasyonlar, uzun süredir yokluğunu hissettiğin türden aktiviteler olabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, anın tadını çıkarman ve keyfini kaçırmaya çalışan insanlardan itinayla uzak durman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal yoğunluk içerisine giriyorsunuz. Beklenmedik koşullarla karşı karşıya kalacak olsanız da toparlanmaya çalışın. Daha dengeli olmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Adım adım ilerlemeniz gerekiyor. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, parasal durumlarla olan sorunlarınızı tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Belirsizliklerin önüne geçmeniz gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kişisel eğilimleriniz ve öncelikleriniz değişim gösterebilir. Süreç içerisinde normalden daha farklı davranma ihtimaliniz var. İkili ilişkilerde tam olarak ne yapmanız gerektiğine de karar veremeyeceksiniz. Sorunları tamamen geride bırakmanız gerekiyor. Adım adım ilerlemeye çalışmalısınız. Kendine ait birçok plan yaptığın bir günde olmana rağmen senden beklenen sorumluluklar fazlasıyla bunalmana neden olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, çevrendekilerle aranı bozmamak adına son bir gayretle işlerini tamamlaman olacaktır. Emin ol günün geç saatlerine doğru kendine ayıracak bir vakte sahip olacaksın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, harekete geçme noktasında sorun yaşamayacaksınız. Dengeleri zorlamamanız gereken bir süreçtesiniz. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermeye çalışın. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmanız gerekiyor. Harcamalarınızı sınırlamanız daha iyi olabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel durumunuzu yeniden gözden geçirmek isteyeceksiniz. Amaçlarınıza uygun hareket etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Sizi zorlayabilecek bazı durumlar gündeme gelse de üstesinden gelmeye çalışın. Daha kontrollü ve bilinçli olmanız gereken bir gün. Bir takım içsel düşüncelerle boğuşacağın bir gün seni bekliyor. Özellikle geçmişinde yaptığın hatalarla ilgili olan bu düşüncelerin konusunda sana tavsiyem, kendini suçlamaktan vazgeçmen yönünde olacaktır. Emin ol bunu yaptığında rahatladığını hissedeceksin. Öte yandan kendini arkadaşlarınla birlikte olmaya hazır hissettiğin bir anda sosyalleşmen, kafanı rahatlatabilmen adına oldukça etkili olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda güzel gelişmeler gündeme gelebilir. Enerjinizi doğru kullandığınız sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. İstediklerinize ulaşma şansınız da var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. İstenmeyen sorunları geride bırakmak şansına da sahipsiniz. Belirsizlikleri geride bırakmaya çalışmalısınız. Bugün, finansal durumunuzla ilgili yeni gelişmelere hazırlıklı olmalısınız. Daha sabırlı olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, değişime ayak uydurmakta zorlanmayacaksınız. Her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelme şansınız da var. Sınırları yeniden belirleme konusunda da kendinizi daha şanslı hissedeceksiniz. Olumsuzlukları geride bırakmak için uygun zamandasınız. İstediklerinize ulaşabileceğiniz bir gündesiniz. Karşına çıkabilecek bir takım yatırım fikirlerine bir şans vermen gereken bir gündesin. Özellikle hakim olduğun iş alanlarına yönelik bu fırsatlar emin ol en iyi sen tarafından değerlendirilebilir.
Bu nedenle sana tavsiyem, karşılaştığın durumlara karşı ön yargılı davranmaman ve kendine olan inancını asla yitirmemen yönünde olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha karmaşık durumlar gündeme gelebilir. Birlikteliğiniz olsun ya da olmasın, daha kontrollü olmaya çalışın. Hata yapmaktan kaçınmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi ön planda tutmaktan kaçınmayacaksınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Adım adım ilerlemeniz gerekmekte. Bugün, finansal durumunuzla ilgili bazı belirsizlikler gündeme gelebilir. Fırsatları net olarak değerlendirme altına almaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, istediklerinize ulaşma konusunda oldukça şanslısınız. Kendinizi her açıdan daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmayın. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir süreçtesiniz. Zorlu günleri geride bıraktın ve artık hayatına yüksek bir motivasyonla devam edebilecek bir duygu durumundasın. Bu nedenle sana tavsiyem, hayatından sana geçmişinden kötü anılar hatırlatabilecek insanları uzaklaştırman yönünde olacaktır. Emin ol, sürekli negatif bir enerji veren insanlardan uzak durman hayat kaliteni fazlasıyla arttırabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlar yaşanabilir. Olumsuzlukların üstesinden gelmek için daha sabırlı olmaya çalışın. Hata yapmamanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Şartlar değişim gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Belirsizlikleri ortadan kaldırmalısınız. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler yaşanabilir. İstediklerinize ulaşabileceğiniz bir gündesiniz ancak yine de tedbiri elden bırakmayın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, cesaretinizden dilediğiniz gibi yarar sağlamayı başaracaksınız. Genel olarak ön planda olabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Çabalarınızın karşılığını almak için ortaya mücadele koymaktan da kaçınmamalısınız. Kontrol sizin elinizde olduğu sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Artık ardına yaslanıp anın keyfini çıkarman gereken bir gündesin. Sürekli hayatındaki negatif durumlara odaklanman bir süre sonra kendi düşüncelerinin de sürekli negatif oluşmasına neden olabilir. Bundan dolayı sana önerim, her zaman bardağın dolu tarafını görmeye çalışman olacaktır. Bu her ne kadar ufak bir öneri gibi gelse de hayatında fiili olarak uygulamaya başladıktan sonra hayat standartlarının ne denli arttığının sen de farkına varacaksın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Sınırları genişletme şansınız var ancak yine de sabırlı olmanız gerekiyor. Aceleci davranmak tadınızı kaçırabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi toparlamaya çalışın. Her türlü sorunu ve sıkıntıyı geride bırakmak için uygun zamanı kollamalısınız.
Gözünüzü hedefinizden ayırmamanız gerekmekte. Bugün, maddiyatla ilgili belirsizlikler yaşanabilir. İstediklerinize ulaşmak için uygun zamandasınız. Daha kontrollü olmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye çalışın. Dengeleri lehinize çevirmek için uygun zamandasınız ancak biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Sabırlı olmanız, sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Bakış açınızı değiştirmeye çalışın. Arkadaşlarınla birlikte gönlünce vakit geçirebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum ilk etapta ailen tarafından karşı çıkılan bir durum olsa da sana tavsiyem, insanlara karşı anlayışlı ve net bir dil kullanman olacaktır. Bu sayede hayatındaki hiç kimseyi kırmadan sorunlarını çözüme kavuşturabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sabırsızlıklar yaşanabilir. İlişkinizle ilgili düşüncelerinizin biraz olsun değişiklik gösterme ihtimali var. Hata yapmamaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. Enerjinizi doğru kullandığınız takdirde pek sorun yaşanmayacak. Daha sabırlı olmaya çalışın. Bugün, parasal durumumuzla ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. Gelir ve gider arasında denge kurmayı başardığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, enerjinizi doğru kullanmakta zorluk yaşamayacaksınız. Her türlü sorunu ve sıkıntıyı geride bırakma şansınız var. Amaçlarınıza uygun hareket edebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Doğru olanı yapmanız gerekiyor. Kendini fazlasıyla duygusal ve romantik hissedebileceğin bir gün ile karşı karşıyasın. Bu durum doğrudan doğruya ikili ilişkilerine de yansıyabilir. Sana tavsiyem, seni anlayan ve fikirlerine değer veren insanlarla vakit geçirmen yönünde olacaktır. Bu sayede hissettiğin duyguların yoğunluğu zamanla azalacak ve motivasyonun fazlasıyla yükselecek. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızı yakından ilgilendiren konularda biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Sınırları lehinize çevirmek için biraz daha zamana ihtiyacınız var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşık durumlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Her şeyin istediğiniz gibi olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Harcamalar konusunda daha dengeli olmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.